Aile içindeki şiddet çocuklar üzerinde ciddi olumsuz etkiler yaratır. Bu ortamda büyüyen çocuklar kaygı, depresyon ve davranış problemleri yaşayabilirler. Ayrıca ebeveynlerin çatışma tarzlarını öğrenip gelecekteki ilişkilerine yansıtma riski de vardır. Ne yazık ki bu döngü sıkça tekrar ediyor ve tekrar eder. Bu nedenle çocuklar için sağlıklı bir ortam yaratmak büyük önem taşır. Aile içi şiddet gören çocuklar ileride kuracakları yeni hayatlarında ve toplum içinde şiddet döngüsünü sürdürebilirler. Bu durum toplumsal ilişkilerde güvensizliğe, çatışmaya, ayrışmaya ve şiddete neden olabilir. Yani ailedeki şiddet sadece bireyleri değil, toplumu da derinden etkilendiğinin farkına varmamız gerekiyor. Değerli aileler, çatışmasız ev olmaz, çatışmasız bir hayat olmaz, kavgasız, gürültüsüz bir hayat olmaz. Ancak bu çatışmanın, bu çekişmenin çocuklar önünde, çocuklar yanında yaptığımızda bunun ilerideki bu çocuklar üzerindeki etkisini düşünerek bu dozumuzu biraz daha ayarlamamız lazım. Onun için çocuklarınızın yanında tartıştığınızda tartışmanın nereye varacağının farkına vararak tartışırsanız hem kendiniz hem de çocuklarınızı daha mutlu edersiniz. Hadi bu videoyu paylaşalım, beğenelim, herkes yararlansın.